Duygusal ruh hali ara ara geliyor. Nasıl engelleyebilirim?
Güzel yüzlüm, yakışıklım, diren, kabul etme. Yani zevkli de gelse kabul etme. Mutlaka akılcı olmanın, Kur'an'la düşünmenin en doğrusu olduğunu, öbürü çünkü komik ve acizlik ve mantıksız, boş. Yani insan menfaatiyle tamamen çelişen, geçersiz ve Allah'a saygıya uygun olmayan, Allah'a teslimiyete uygun olmayan bir ruh hali. Ama o türlü orada çok düzgün bir şey var. Samimi, akıllı olmuş oluyorsun. Doğru düşünüyorsun. Allah'ın beğeneceği bir şey yapıyorsun. Allah'ın değer vereceği bir şey yapıyorsun ve yaptığın şeylerden de hayır görüyorsun, fayda görüyorsun. Öbüründe kafan bulanıp canın yanacak, sıkılacaksın. Belki ağlamaklı olacaksın, üzüleceksin. Kendine zarar vereceksin. Yani bu berbat bir şey, facia. Yani onu facia olarak görüp çok şiddetli irkil. Ona saygı duyma. Onun sebebi şöyle oluyor, işte bu romanlarda, şarkılarda, filmlerde bu kutsal göstertiliyor, değerli göstertiliyor. Mesela üzülüyor, eziliyor. Bütün diziler öyle. Şeytani bu. Azap şekli. Sakın ha, asla kabul etmeyin. Yani yüksek akıllarda bu olmaz. Yüksek akıl bunu kabul etmez. Mesela devlet aklında bu yoktur. Devlet aklı yüksek bir akıldır. Yani tabii bizim için bir ölçü değil ama mesela masonik akılda da bu yoktur. Masonik akıl daha yüksekten bakar olaylara. Mesela ama daha anlaşılır devlet aklı. Mesela devlet aklında bu duygusallık yoktur. Yüksekten bakar olaylara. Onun için tutarlı olur devlet aklı. Yani özetle sakın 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 hiçbir şekilde kabul etme. Düşman gibi gör duygusallığı ve bütün gücünden diren.